Bendeniz Adıyaman İl Kültür ve Turizm Müdürü Mustafa Ekinci. Ee, tabii Adıyaman denilince akla Nemrut Dağı gelir. Nemrut Dağı denilince Komagene Medeniyeti'nin aşağı yukarı bütün kalıntıları Adıyaman'ın il sınırları içerisindedir. Bilindiği gibi Nemrut Dağı e, Dünya Kültür Miras alanlarından Türkiye'deki on yerden bir tanesi. Ayrıca e, F I J E tarafından Altın Elma ödülüyle ödüllendirilmiş olan Türkiye'deki iki yerden bir tanesi. Dolayısıyla Nemrut Dağı hakikaten kültür turizmi açısından son derece önemli. Türkiye'de büyük kültür turizmi potansiyeli olan yerlerin başında gelir. Bunun için Antalya'daki bütün kültür turizmine meraklı olan insanları Nemrut Dağı'nda görmekten kıvanç duyarız. Onları inşallah bir gün yanımızda görürüz.
Şu anda Adıyaman tabii turizmde beklenen ve istenilen yerde değil. E, yıllık ortalama e, bizim kültür turizmi açısından yüz bin civarında bir ziyaretçimiz var. Bunun aşağı yukarı yüzde ellisi yerli, yüzde ellisi yabancı. E, fakat e, bu potansiyel çok daha büyük. Özellikle son yıllardaki bölgede bulunan bu görüşmeler süreci, barış süreci diye anılan süreç inşallah akamete uğramaz, başarıya ulaşırsa büyük bir ihtimalle turizmde bir patlama olacağı kanaati içerisindeyiz.